Herkese selam. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, transfer dönemine yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Galatasaray'ın da eksikleri belli, hamleleri dönem dönem anlatıyorum. Yani en geriden en uca kadar Galatasaray hamle yapabilir. Kaleci arayışları var. Bunu biliyorsunuz. Sağ bek, sol bek arayışları var. altı numara zaten bu videonun odak noktası, altı numara arayışı var. Babel Feghouli giderse kanat oyuncusu arayışı var ve Santrafor'da da Cagney'e mesela West Bromwich tekrardan talip olmuş. Mustafa Muhammed'in de talipleri var. Santrafor'da gelebilir. Yani aslında hareketli bir transfer dönemi bizleri bekliyor. Ben en az dört, en fazla yedi transfer bekliyorum açıkçası. Neyse, bu videodaki konumuz aslında belli. Yani altı numara pozisyonunda Galatasaray bir hamle yapacak. altı numaraya e, yeni bir isim gelecek. Bu isim kim olacak? Şu an öne çıkan iki oyuncu var. Amadou Diawara ve Mohamed Elneny. Bu iki oyuncuyu konuşacağız. Ben kendi görüşlerimi paylaşacağım. Bazı grafikler üzerinde yorumlarımı aktaracağım. Sizler de bu iki oyuncuyla ilgili soru, görüş, eleştirilerinizi paylaşabilirsiniz. Mesajlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Assunção olmadı. Bu genç arkadaş Galatasaray'da süre alamıyor. Galatasaray'ın iki sıfır kazandığı Gaziantep karşılaşmasında yedekler arasında bile yoktu. Seviye olarak yetersiz. Ben size şöyle söyleyeyim. E, rotasyonda şu an itibariyle Bartu Elmaz'ın bile gerisinde. Bartu altyapı maçında e, frikikten şık bir gol attı. Bartu şu an hoca hani sözleşme yenilese hoca Bartu Elmaz'ı e, açıkçası rotasyona dahil eder. Onu kullanır ama Assunçao'yu açıkçası çok yetersiz bulduğu için e, kullanmayı düşünmüyor. Büyük ihtimalle de işte devre arasında gönderilecek ve Galatasaray Elneny hamlesini veya Diawara hamlesini yapacak. İsterseniz şöyle bir haber ekrana gelsin ki doğru. Hatta şöyle bir anekdot paylaşayım sizinle. Siz de hatırlayacaksınız. Transferin son gününde Mohamed Elneny oluyor olmuyor derken olmayacağı belli olunca bir anda Diawara ismi gündeme geldi. Ama Diawara'dan kaynaklı. Diawara Galatasaray o anda gelmek istemediği için bu transfer gerçekleşmedi. Aslında Diawara Assunçao'nun da önündeydi. Fatih Hoca Elneny olmuyorsa Diawara transferini istemişti. Fakat bu transfer bitirilemedi. Diawara da ekranda görüyorsunuz. Roma takımında kadro dışı kalmış durumda ve artık o da oynayacağı bir takıma gitmek istiyor. Galatasaray'da güçlü seçeneklerden biri. Ama bizim konumuz sadece Diawara değil. Diawara mı, e, Elneny mi? Bunu konuşacağız, bunu tartışacağız. Diawara ile ilgili Galatasaray'ın mutlaka temasları olacak. Benim şöyle bir duyumum, duyumum var. Açıkçası onu paylaşmak isterim. Fatih Hoca'nın e, Mohamed Elneny'yi bir adım önde tuttuğunu da belirtmek isterim. Diawara'nın e, Mohamed Elneny'ye göre avantajı nedir? Bir kere beş yaş genç, yirmi dört yaşında arkadaşlar. Bonservisi on dört milyon euro olarak gözüküyor ama bu kadar büyük bir bonservisi yok. Roma'nın da e, açıkçası kolaylık sağlayabileceği bir e, futbolcu olduğunu söyleyelim. E, diğer taraftan Mourinho ile Fatih Terim arasındaki ilişkiyi biliyoruz. Çok sıkı bir dostlukları var. E, Mourinho her fırsatta Fatih Terim'i onore ediyor. Fatih Hoca'nın da aynı şekilde Mourinho'ya çok büyük saygısı var. Düzenli olarak görüştüklerini, temas halinde olduklarını bilelim. Yani e, Mourinho'nun istemediği bir futbolcu, Fatih Terim'in işine yarayabilecek, Fatih Terim'in kullanabileceği bir futbolcu. Burada Mourinho ve Fatih Terim üzerinden işler kolaylaşacaktır. Daha önce Gedson Fernandes transferinde olduğu gibi biliyorsunuz Fatih Hoca e, Rui Costa'yı ikna edip olmaz dediğimiz bir kiralamayı gerçekleştirmişti. Gedson Fernandes geçen sezon devre arasında Galatasaray forması giydi. Diawara da Mourinho ile Fatih Terim'in iyi ilişkileri nedeniyle Galatasaray'a gelebilir. Asıl mevki altı numara, sekiz de diyorlar ama ben sekiz oynayabileceğini çok düşünmüyorum. Mohamed Elneny yeri geldiğinde sekiz oynar ama Diawara bence e, altı numara defansif orta saha ve bu işi özellikle defans anlamında iyi yapıyor. Yani Taylan'la kıyaslamak lazım burada. Taylan ikili mücadelelerde çok mu kuvvetli? Hayır, Diawara sağlam. Çabukluğu, atletizmi yerinde, sağlamlığı yerinde. Fakat üçüncü bölgede veya sete yerleştiğinde Diawara çok fark yaratıyor mu? O soru işareti. Biraz videolarını izledim. Açıkçası prime dönemlerine baktım. Orada böyle bir Felipe Melo performansı bekliyorsanız açıkçası hayal kırıklığı yaşarsınız. Ama savunmada Felipe Melo'nun yaptığı işleri yapabilir. İki tane stoperin önünde gerçekten e, çok ciddi yardım getiren, orada e, iki stoperin arasında böyle bir e, emniyet e, sağlayacak bir oyuncu gibi de görebilirsiniz. Bu özelliği var. yirmi dört yaşında, bir seksen üç boyunda sevgili arkadaşlar. E, sağ ayaklı bir futbolcu. Roma'da oynuyor. Az önce zaten görmüştünüz. Transfer geçmişini şöyle ekrana getirelim. Daha önce yapmış olduğu transferler. Totalde otuz altı milyon euroluk bir transfer hareketi olmuş. Ee, San Marino takımına gidiyor. San Marino'dan Bol- Bologna, oradan Napoli, oradan da Roma'ya gidiyor. İtalya dışına e, çıkabilecek. E, İtalya Ligi'nde e, Roma'da özellikle süre alamasa da İtalya Ligi'nde kendisini ispatlamış ve Türkiye Ligi'nde de defansif anlamda, bakın yanlış anlamayın, defansif anlamda Galatasaray'ın sıkıntılarını çözebilecek kalibrede bir oyuncu. Bu sezon şu ana kadar beş maçta süre almış. Toplamda yüz kırk beş dakika. Konferans Ligi'nde üç maçta oynamış, bir gol atmış. Şampiyonlar Ligi elemelerinde bir maç oynamış ve Serie A'da da sevgili arkadaşlar sadece bir maça çıkmış. Totalde beş maç, bir asistlik bir performansı var. Ama tabii Mourinho kendisini çok düşünmüyor, çok şans vermiyor. Genel kariyerine bakmak lazım, total kariyerine bakmak lazım. Onu da burada ekranda görüyorsunuz. Totalde yüz seksen sekiz maç, dört gol, dört asist. Bence ofansif anlamda şu istatistik, yani dört gol, dört asist son derece yetersiz. Açıkçası buradan da hani hücumda Galatasaray'da fark yaratacak bir oyuncu olmadığını e, söyleyebiliriz. Ha, siz de şunu söylersiniz belki ben bunları anlatırken, iyi de yani o savunmadaki görevlerini eksiksiz yapsın. Galatasaray atağa kalktığında, hücuma yerleştiğinde, topu kaptırdığında rakibi karşılaşsın, rakibi yavaşlatsın. Zaten hücumu işte Morutan yapar, Cicaldau yapar, Kerem yapar, Feghouli yapar, Babel yapar vesaire diyeceksiniz ama günümüz futbolunda, artık modern futbolda her oyuncunun, kalecinin bile bazen işte yeri geldiğinde hücumda fark yarattığını görüyoruz. Her oyuncunun ofansif anlamda da bazı istatistikler yapmasını bekliyor insanlar. Burada e, açıkçası ofansif olarak çok iyi işler yapmıştı. yirmi dört yaşında, bundan sonra yapabilir mi? Fatih Terim'in elinde yapabilir. Sacha Boey'un da e, ofansif istatistikleri çok iyi değildi. Galatasaray'da bir baktık. Hücumda bildiğim Mariano gibi, Nagatomo gibi katkı veriyor. Neden olmasın? Olabilir. Fakat şu grafik pek parlak değil arkadaşlar. Önce bu bilgileri paylaşacağım. Bunun ardından tabii kendi görüşümü ekleyeceğim. Muhammed Elneny'ye de geçelim. Muhammed Elneny'yi de konuşalım. yirmi dokuz yaşında. beş yaş fark var demiştik Muhammed Elneny'de. Ee, Arsenal forması giyiyor. Bu sezon Arsenal kendisini düşünmüyor. Aslında devre arasında Galatasaray'a gelecekti. Hatırlayalım. İlk önce üç artı bir kontrat istedi Galatasaray. Onu vermedi. dört yıllık kontratı vermedi. Öyle bir yattı. Yani iptal oldu transfer. Sonrasında o kabul etti iki artı bir sözleşmeyi. Biraz da indirimi kabul etti. Ama Arsenal bon, e, bonservisi istedi. Böyle olunca olmadı. Mısırlı futbolcu bir yetmiş dokuz boyunda, yirmi dokuz kilo, e, pardon yirmi dokuz yaşında, kilo nereden çıktı? Kariyerinin büyük bir kısmı da açıkçası e, altı numara pozisyonunda geçmiş. Fakat yaşlı olması dezavantaj diyebiliriz ama artısı ne? Ofansif olarak bir kere Diawara'nın çok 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 önünde arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Kariyerini ekrana görüyorsunuz işte. El Ahli'de başlıyor.
E, Basel, Basel'den Arsenal, Arsenal'den bir Beşiktaş kariyeri var. Beşiktaş'ta iyi işler yapıyor Süper Lig'de ama sonrasında Arsenal'le devam ediyor. Şimdi Fatih Hoca'nın e, bu oyuncu istediğini hepimiz biliyoruz. E, sezon başında gelecekti, olmadı. Devre arasında ben e, gelmesini bekliyorum. Şu ana kadar üç maça çıkmış. Sadece iki yüz altı dakika süre almış. Golü ve asisti yok. Ama buraya takılıp kalmayalım arkadaşlar. Devam edelim. Total kariyeri buraya tam olarak sığmadı. altı numarada geçirmiş kariyerinin büyük bir kısmını. Şimdi tam sayıyı hatırlamıyorum. üç yüz elli iki maça mı çıkmış arkadaşlar toplamda bugüne kadar? Bunun iki yüz altmış iki yüz yetmişi altı numara pozisyonunda geçmiş. Bir kısmı da sekiz numara pozisyonunda. Ama net bir altı numara olduğunu söyleyelim. on dokuz gol, yirmi üç asist totalde ve gayet bence bir altı numaraya göre de olumlu, pozitif, ofansif istatistikler. Saha görüşü, pas kalitesi, sürpriz ceza sahasına girişleri, ceza sahasından, etrafından şutları Diawara ile karşılaştırdığımızda arada ciddi fark var. Diawara daha enerjik, daha çok koşan, rakibi daha çok bozan, Dieng gibi. Dieng de böyleydi, bu profildeydi. Hatırlayın. Ee, Elneny'ye göre daha dinamik bir futbolcu. Fakat Elneny de savunmada sıkıntı yaratmadığı gibi ofansta Diawara'nın önünde. Hocanın ben açıkçası e, birinci tercihinin Mohamed Elneny olduğunu düşünüyorum. Bence de Mohamed Elneny iki yönü de oynayabildiği için, üçüncü bölgede yani ofansta da var olabildiği için Galatasaray adına bir adım önde olmalı düşüncesindeyim. Ben de burada yani bu ikilemde açıkçası sevgili arkadaşlar Mohamed Elneny tarafında yer alıyorum. Mohamed Elneny transferinin olmasını isterim. Zaten B planı olarak Diawara gündemde olacak. Hatta Dieng de var listede ama Dieng'le ilgili e, kulübünün bonservis beklentisi çok yüksek. Galatasaray o paralara çıkmak istemiyor. Ta, tahminim şu, benim devre arasında beklediğim senaryo şu, sırasıyla anlatayım. Assuncao'ya gittikten sonra Mohamed Elneny ile temaslara geçilir. Arsenal son anda bana bir de bonservis verin, şöyle yapın deme, yani Galatasaray'dan para koparmaya çalışmazsa, e, Mohamed Elneny anlaşmıştı normal şartlarda, o parayı tekrardan yukarı çekmeye çalışmazsa Mohamed Elneny olur, olmazsa Galatasaray riske girmez. Diawara transferiyle altı numara pozisyonunda takviyesini yapar diye düşünüyorum. Benim de hocanın da bana gelen bilgilere göre birinci tercih açıkçası Mohamed Elneny. Sizlerden de yorum almak istiyorum. Diawara'yı özellikle beğenenler varsa, Elneny değil de Diawara transferinin yapılması gerektiğine inananlar varsa videonun altında paylaşırlarsa çok çok mutlu olurum. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir transfer videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.